Öf, direkt M4'ün üstüne atladım ha.
Aa, denize gittim Allah.
İnenler var.
Aha, inenler var. Son anda gördüm.
Nerede?
İnenler var. Kanka hangar tarafında, aynen o tarafta.
Burada.
Çok güzel, çok güzel.
Şu bir. Bana doğru gelin.
Bir tane de ben düşürdüm.
Hepsi aynı yere mi indi? Gemiye gelen var mı ki?
Bana doğru gelebilecek delikanlı var mı?
Geliyorum ben, geliyorum, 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 geliyorum.
Geliyor geliyor, yaklaşıyor. Şurada.
Kanka gel. Hemen burada birisi.
Önümüzde önümüzde. Bana doğru geliyor.
Sesi duydum.
Size doğru geliyor. Sağ, direkt karşında. Bilal abi. Kaç kişi kaldı?
Bu ikinciydi benim vurduğum.
Arkadaki neydi? Şuradan mı geldi?
Biri bayıldı.
Bir kişi kaldı o zaman bunlar. Öldürebilir.
Aha, arkamdan geliyor. Botsun değil mi sen?
Kime sıkıyor lan bu salak?
Lan yerimizi niye belli ediyor?
Ya birisini sıkıyor da. Heh, şurada.
Bota sıkıyormuş.
Nerede
Bu adam gibi. Taşın arkasında.
Kay bir daha işaretler misin?
Nerede?
Bayağı şey gibi geldi. Tepede mi?
Dur.
Hı hı.
Ben görüyorum buradan.
Oradaki taşın arkasına saklandı.
Ben buradan görüyorum. Kimse yok. Aa, gördüm mü? Yok.
Diyorum. Vay hırto vay, yatmış yere.
Nerede vardı Mücahit?
O zaman bakıyorum.
Oldu.
Oğlum hangi ara geldiniz?
Düşman tespit edildi. Bu sefer gerçek. Gördüm.
Nerede?
Arkadaş o kim lan o?
Şu eve girdiler.
Girdiler.
İki kişiler.
Burhan abi
Camdan bakıyor.
karşımızdaki çıkıyor.
Alan geliyor ya. Güzel.
Vay.
Bir kişi kaldı değil mi?
Soldan çıktı. O da öldü. Sağdan mı var?
Botmuş ya. Yüzüyordu.
Bot mu?
Aa, şuraya drop düşmüş.
Ben şundan bir 4x alsam. Bombası var 3 tane de. 3x yok mu hiç ya?
Bana boost lazım.
Ondan bana da lazım.
Ulan yeni mermi bitti. Bu ne ya?
Ne mermisi?
556.
Vereyim. Bol bol almıştım. Demek ki şu anda lazım oldu.
Şu alana girelim. Bir dakikamız var.
Burhan abi hala 3x bulamadın mı?
Gördüm. Şurada.
Ha gördüm taşın orada. Aynen.
Ne yapacağız? Bence sollu mu oynayalım?
Aynen.
Ruins'e doğru.
Solda oynayalım.
Adam şu an kesiyor. Buradan alacağım gibi.
Aha. Sağda da adam var.
Evlerin orada adam var.
Her yerde adam var şu an.
Kulübeler. Şu an bayağı ortada kaldık gibi ya.
Burada kaldı.
Soldaki de bizi kesiyor. Pek
Taştakinin canı çok az.
soldakinin pek şeyi yok gibi ya.
Şuraya dikkat Mico.
Ne yapıyoruz?
Alana girmemiz lazım. Bir tane sis var gene.
Ula enerji bitmiş.
Dur sis atacağım dur.
Şuradaki çıkacak.
Burhan abi sis attım oraya ama.
Tamam. Gördüm. Yapma.
Sağdakiler ne durumda abi?
Helal.
O gitti.
Sağdakiler ne durumda? Karşımızda da var.
O nerede? Aa kanka sol tarafa gidiyor bak. Evet. Düşer o, düşer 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 düşer. La o kadar yedin la, o kadar yedin la.
Vallahi var ya.
Üst taraf da sıkıntılı ya.
Abi. Göster lan kafanı. Şimdi evet sıkıntılı.
Kanka ona mı oynayalım?
O tekti değil mi?
Soldan bir atış geldi.
Evet. D AVM kanka.
Açıldı şuraya doğru.
Nere?
Hadi lan bir daha göster kafanı.
Sol mu? Sol mu? Nereydi?
Şura kanka.
Ora mı? Arka.
Ay nereden vurdu ya?
Arkaya açıldı herhalde o.
Arkadan değil değil mi? Arkadan olmasın da.
Yeleğim gitti.
Önemli miydi?
Ya çok da önemli değil.
Aa gördüm onu.
Karşımızdan geliyor birisi. Şurada hemen. Ay.
Kaçtım hemen vallahi aradan kaçtım ha.
Kanka o aşağıdaki onu darlayacak da. Bu arada bizim öndeki taş nasıldı? İyi miydi? Öndeki taşa geçecek.
Öndeki taşı.
Şu an ben safe'teyim, alandayım ama sağdakileri görmüyorum.
Ve kanka sıkıntılı ama. Evet. O adam bomba atabilir.
Nerede ki abi?
Ben bir ileri daha geçtim.
Biri şurada.
Ananı. Help.
Kanka. Bu saatten sonra herkes kendi başı çaresine
Müco geldi.
İnşallah safe'tir yani.
baksın.
Gene alan ve 4 kişiyiz.
Müco kit var mı? Bir tane. Bir tane kite ise ihtiyacım var.
Bir tane. Onu da bıraktım.
Eyvallah.
Sağlık çantası da vardı ama neyse artık.
Adam burada, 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 burada.
Nerede nerede nerede?
Benim yanıma bakın.
Göremedim.
Ben şunu bir basayım. Öndeki taş var ya, taşın orada herhalde.
Biz şu an iyiyiz. Konum iyi.
Aa dur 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 dur. Şş, dur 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 bir dakika. İniyor.
Sağdan açıldılar, geldiler.
Biri gitti.
Burana bitirdin mi o soldakini?
O gitti, o gitti, o gitti. Diğeri nerede?
Tamam, çok iyi. Şu karşıdan da gelecekler. Gösterdi.
Ses var.
Bir tane sıktım. Bir daha sıktım.
Helal. Biri bomba çekti ama. Oh. Tekrar döndüm oyuna.
Şu an 4 kişi var.
Evet. Burada birisi.
Hadi be. İyi yere bomba attılar aslında. Kim attı?
Biraz sallama.
Solda da mı var?
Allah.
Sağda var, sağda var.
Abi. Nereden görüyorsun beni? Nereden görüyor?
Şurada.
Gördüm kanka.
Bana gelebilir misiniz?
Sağda sis attılar. Adam sis atmış.
Lan ne oldu?
Geliyor. Sağla açıldı. Düşürdüm onu.
Kanka biri bu taraf.
Şurada kanka, bitir onu. Gidiyor bak. Arkasında da var birisi.
Arkada, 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 arkada.
Aynen.
Ya bir takılma telefon.
Burada da var kanka. Oraya dikkat et.
Lan iptal iptal git.
Aynen kanka. Kanka ben şu eve... Hadi lan.
Gördüm.
Onu alırsın.
Aldım onu da. Benim burada kaldı.
Tek kişi kaldı.
Bana gelin. Şurada bir yerde.
Tek kişi kaldı.
Geldiniz mi? Hadi. Hadi bakalım.
Çok güzel. Wow.
<laughs>
Güzeldi.
<laughs> O 8-5.